Herkese merhaba. Bugün size iki artı bir ayrı mutfak, katta tek daire bir şekilde bir yer göstermek istiyorum. Şu anda dairemiz ikinci katta ve biz çıktık. Hemen çelik kapıdan giriyorum. Burası ara katta bir dairemiz. Hemen şöyle çelik kapıyı kapatıyorum. Koridoru görüyorsunuz. Girdikten sonra çelik kapıyı ortadan giriyoruz. Hemen küçük bir tuvalet. Çelik kapının sağ tarafında küçük tuvaleti. Buradan salona giriyoruz. Görüyorsunuz. Böyle bir salon. Oldukça büyük. Şu an Didim'e göre en büyük salonlardan birisi. Köşeden çekiyorum ve şu anda da diğer tarafı gösteriyorum size. İki tane Fransız e, balkon görüntüsü var. Burada bir balkon kapısı ve hemen burada diğer balkon kapısı. Yani salonda iki balkona çıkışınız var. Hemen buradan çıkıyorum. Şuradan göstereyim size. Salondan çıkınca bu koridorun büyüklüğünü görüyorsunuz. Karşıda direkt deniz görünüyor. Ve buradan hemen mutfağa giriyoruz. Mutfak ayrı mutfak. Oldukça büyük, güzel. Dizayn çok iyi yapılmış. Dolaplar yeterli sayıda. Ve konumlanması da çok çok güzel olmuş. Bakar mısınız? Duvardan duvara dolap. Yine burada bir balkona çıkıyor, şey çıkış var. Hemen burada masanızı koyabileceğiniz geniş bir alan. Mutfak masasını şöyle göstereyim. Tekrar. Her şeyinizi alabilecek büyüklükte güzel bir yer. Böyle ayrı mutfak Didim'de bulmak gerçekten büyük bir şans. Burada şanslı dairelerden biri. Hemen mutfağın yan tarafında yine bir banyo, büyük banyo burası. Ee, isterseniz burada duşakabin takılabilir. Hemen Hilton banyo şeklinde dizaynı görüyorsunuz. Yerler son derece kaliteli malzeme kullanılmış. Aydınlık.
Ve görüyorsunuz her şeyle hazır. Burası çamaşır makinesinin takma yeri. Her şeyle kullanışlı güzel bir banyo. Yine büyük bir yatak odasına giriyoruz hemen. Burası tamamen deniz manzaralı. Burası öyle güzel bir e, yatak odası ki Didim'in genel olarak yapılan inşaatlarındaki salonlar kadar diyeyim. Büyük, oldukça büyük odaları var. Deniz manzaralı, karşıda görüyorsunuz denizi. Manzara önü açık, full açık. Ana caddeye de paralel. Ve Didim'in en merkezi yerlerinden bir nokta. Burası da ikinci odamız. Burası ikinci odamız, görüyorsunuz. Çift taraflı, ferah, aydınlık, önü kapanmaz, deniz manzaralı ve bir balkon da burada var. Hemen şöyle göstereyim burayı da size. Hiçbir masrafı yok, sıfır daire. Tapulu, iskanlı, fiyatı oldukça uygun. Ufak da olsa pazarlığı var tabii, ticaretin gereği. Hemen buradan size ben bir e, balkonumuzdan şöyle dışarının teras balkon görüntüsünü göstermek istiyorum. Şöyle büyüteyim biraz. Denizi görüyor musunuz? Balkonunuza çıktığınız anda deniz karşınızda. Hatta o dağların görüyorsunuz, ilerideki dağlar, oralarda Bodrum tarafı oluyor. Evet. Tekrar odamıza bakalım. Bu cepheden de diğer tarafa bakalım. Görüyorsunuz. Evet. iki artı bir ayrı mutfak. Oldukça geniş, katta tek daire ve e, bu dairemiz gerçekten kaçırılmaz bir fırsat. Hemen şurada mutfakta dolapları göstererek size bu çekimi bitirmek istiyorum. Fiyat uygun. Her gün e, kur fiyatları değiştiği için, inşaat malzemelerinin de fiyatı değiştiği için fiyatlar yenileniyor. Fazla geç kalmayın lütfen. İyi, güzel, doğru bir yatırımı Didim'de yapın. Sizleri Marka Emlak Güvencesi ile de ev sahibi yapalım. Marka Grup Emlak olarak sizleri bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın.